Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Hoşçalar Mahallesi içerisinde yer alan iki yüz yıllık değirmen teknolojiye direnmeye devam ediyor. Mudullu Çayı üzerine kurulan değirmende geleneksel yöntemlerle buğday öğütülerek un elde ediliyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte un fabrikalarının çoğalmasına inat iki yüz yıllık değirmenin çarkları ilk günkü gibi dönmeye devam ediyor. Değirmenin üst tarafından akan Mudullu Çayı'nda biriktirilen sular buradan değirmene yönlendiriliyor. Su akıntısıyla birlikte çarkların dönmeye başladığı değirmende yıkanarak özenle hazırlanan buğdaylar una dönüştürülüyor. otuz yedi yıldır değirmeni işleten yetmiş yaşındaki çiftçi Necati Çakmak ömrünün sonuna kadar çalışmakta kararlı.
İşte ben çalıştırabildim de çalıştım, çalıştıramazsam kalacak. Gelen yok. otuz yedi yıldır çalıştırdım.
Mesleğinin son temsilcisi olduğunu söyleyen Çakmak, kendisinden sonra değirmeni işletecek kimsenin olmadığından yakındı.
Bu yan gelir. Çoluk çocuk yükü olmuyoruz kimseye. Kendi ekmeğimizi kendimiz çıkarıyoruz.
Kedisi Kibar'la birlikte her gün değirmene gelerek un öğüten Necati Çakmak, talebin çok olduğunu söyledi. İnsanların doğal unla ekmek yapmak için değirmeni tercih ettiğini söyleyen Çakmak, elde edilen unla yapılan ekmeklerin daha lezzetli olduğunu ifade etti.
Güzel ekmek oluyor. Ekmek güzel oluyor. Biz bile taş fırına ekmek ediyoruz. Yoğuruyorlar. Zaten yoğur, yoğurmadan biliyor kadınlar onu. Böyle lastik gibi olur ekmek. Ama öteki faşır fuşur yandığından ekmek olmuyor. Kağıt gibi oluyor ekmek. Tam onun için burayı tercih ediyorlar.